Laparoskopi özel bir tekniktir. Özellikle jinekolojik hastalıklarda demeyelim de genel olarak laparoskopi nasıl uygulanır? Öncelikle laparoskopinin uygulanabilmesi için bir görüntü sağlanması gerekiyor. Görüntü sağlanabilmesi için de batının bir gazla şişirilmesi gerekiyor. Öncelikle batın gazla şişirilir ki bu karbondioksit gazıdır. Batın gazla şişirildikten sonra hemen hemen jinekolojik ve diğer uygulamalarda göbek deliğinin içerisinde yapılan 1 santimetrelik bir kesiyle batının içerisine trokar adını verdiğimiz bir aletle gireriz. Şimdi batın içine girdikten sonra bu aleti soktuktan sonra daha sonra bir teleskop dediğimiz bir aleti sokarız. Bu teleskopun özelliği şudur. Burada bir soğuk ışık kaynağı vardır ve teleskop bir kameraya bağlıdır. Aslında bu zaten video laparoskopik cerrahidir gerçek anlamdaki adı. Bu kamera aracılığıyla biz bir televizyon ekranında hastanın karın içini gözlemeye başlarız. Şimdi bunu görmeye başladıktan sonra bize yardımcı olacak aletleri batının içine yerleştirmemiz gerekir. Jinekolojik ameliyatlarda genellikle bikini hizasının üzerinden sağ ve sol kasığın hemen üzerinde iki tane 5 milimetrelik küçük kesi yaparız. Ve buraya aletlerimizi yerleştiririz. Bir de göbekle gene bikini şeyinin çizgisinin hemen ortasında bir noktadan küçük üçüncü bir 5 milimetrelik kesi daha yaparız. Şimdi buralara 3 farklı alet yerleştiririz. Bunlardan bir tanesi bize yardım edecek olan cerrahın elinde tuttuğu ve bize ameliyatı yapmam konusunda yardımcı olacak bir alet yerleştirilir. Bu işte bağırsakları tutar, geriye çeker veyahut da işte organları birbirinden ayırarak görünür hale getirir. Bunun karşılığı olarak da cerrah, yani ben elime iki tane alet alırım. Bunlardan bir tanesi makas, bir tanesi de koterdir. Makasla, bu küçük makasla çıkartmak istediğim veya şekil vermek istediğim organı keserim. Buna karşılık da bu işlem yapılırken kanamasın diye elimdeki koter yardımıyla damarların uçlarını küçük küçük yakarak hastanın kan kaybına uğramaması için veya kansız bir ameliyat olması için gerekli işlemler yapılır. Ve bu işlemler sırasında işte miyom veya benzeri şeyler çıkartılır. Daha sonra gene bir takım özel aletler vardır. Bu deliklerden bir tanesinden bu özel aletler sokulur ve bu yerleştirilen özel aletle bu miyom veya işte benzeri organ parçalanarak dışarıya alınır. Ve bütün bunlardan sonra bütün bu aletler dışarıya çıkartılır ve bu küçük kesiler dikilerek işleme son verilir.